Para için komadaki bir adamla evlendim. Düğün değil, bir iş anlaşmasıydı. Ta ki o uyanana ve kalbimin kapılarını aralayana kadar. Son birkaç gündür bir çöp çatanlık grubunun etkinliklerine katılıyordum. Niyetim belliydi. O canlı atmosferin içinde kaybolup bedava yiyecek ve içeceklerin tadını çıkarmak. Dürüst olmam gerekirse orada aşkı bulmak için değildim. Daha çok modern bekar erkeklerin ve kadınların flört alışkanlıklarını gözlemleyerek kendimi eğlendirmek istiyordum. Grup sadece genç bekarlardan oluşmuyordu. Aralarında çocukları için hevesle eş arayan birkaç yaşlı kadın da vardı. Her biri kendi hikayeleri ve umutlarıyla oradaydı. Sanki büyük bir piyango çekilişine katılmış gibi. Gözlerim genelde onların üzerindeydi. İnsan doğasının karmaşık dansını izlemek benim için her zaman büyüleyici olmuştur. Özellikle de para, statü ve sosyal beklentilerin bu dansın koreografisini nasıl belirlediğini görmek, işte o zamanlar kendi hayatımı ve geleceğimi sorgulamadan edemezdim. Bir gün bu kadınlardan biri tüm grubu çılgına çeviren bir bomba patlattı. Hiç umursamaz bir tavırla elli üç kiralık mülküm, üç malikanem ve beş sevimli kedim var diye söze girdi. Tüm bunlar ve ek varlıklar tek oğluma miras kalacak. Üstelik müstakbel gelinime aylık elli bin dolar nafaka ödemeye hazırım. Sohbet anında mesaj yağmuruna tutuldu. Her kesimden kadınlar onun dikkatini çekmek için yarışıyordu. Gerçek olup olmadığını soran sorular peş peşe geldi. O da kendinden emin bir şekilde ifadelerini onayladı ama sonra ekledi. Tek bir şartım var. Oğlum bitkisel hayatta. Umarım gelecekteki karısının buna itirazı olmaz. Grubun üzerine buz gibi bir sessizlik çöktü. Ancak ben kıkırdamaktan kendimi alamadım. Bana göre bu, kadife bir kurdeleye sarılmış altın bir fırsat gibi görünüyordu. Evliliğin hayat planlarımın bir parçası olmadığını çoktan kafama kazımıştım. Neden kendimi birine bağlayayım ki? Hayat kendi şartlarıma göre yaşandığında daha güzeldi. Ama eğer bitkisel hayattaki bir adamla evlenmek finansal özgürlük anlamına geliyorsa kulağa o kadar da kötü gelmiyordu. Ben Clara Foster hayatımda tek bir büyük aşk beslemiştim. Para. Tereddüt etmeden grup sohbetine bir mesaj gönderdim. Neden itiraz edeyim ki? Oğlunuz belli ki benim kaderimdeki uyuyan prensim. Grup kahkahalara ve alkışlara boğuldu. Mesajlar ardı ardına geldi. Bana cesur, komik ve hatta utanmaz diyorlardı. Umrumda değildi. Bana göre her şeye değerdi. O anki şaşkınlık ve eğlence benim için tüm bu eleştirilere bedeldi. Zira hayatım boyunca kimseye hesap vermemiş, kimsenin sözünü umursamamıştım. Benim için önemli olan tek şey kendi kararlarım ve geleceğimi güvence altına almaktı. Birkaç dakika sonra kadın bana özelden mesaj attı. Ciddi misiniz? Gerçekten oğlumla evlenmek mi istiyorsunuz yoksa şaka mı yapıyorsunuz? Tabii ki ciddiyim. Neden mi? Para için diye küt bir cevap verdim. Sözleri süslemeye gerek yoktu. Bu işe servet için girmiştim. Sustu ve şansımı kaybettiğimi düşündüm.
Ancak şaşırtıcı bir şekilde bir transfer bildirimi aldım. Bana yol masrafı olarak beş yüz dolar göndermiş ve Golden Meadows'taki Blue Wave koyundaki dokuz numaralı malikanesine beni davet etmişti. Sıcak bir karşılama sözü vermişti. Golden Meadows şehirdeki en lüks semtti ve malikanelerin ortalama değeri bir milyon doların üzerindeydi. Bu kadın sadece zengin değildi, müstehcen derecede zengindi. Sırıtarak parayı utanmazca kabul ettim ve hemen yola çıktım. Kalbimde garip bir heyecan, zihnimde ise yüz bin dolarlık bir ikramiyeyi kazanmış birinin coşkusu vardı. dokuz numaralı malikaneye vardığımda lüks ve zarafet dolu bir atmosferle karşılandım. Malikanenin dış cephesi muhteşemdi. Titizlikle bakımlı bahçeleri ve asil bir havası vardı. Bu durum kendimi biraz yersiz hissetmeme neden oldu. Saçımı düzelttikten ve elbiselerimi düzelttikten sonra kapı zilini çaldım. Kırklı yaşlarında büyüleyici bir kadın kapıyı açtı. Parlak gülümsemesi girişi aydınlatıyordu. otuzlu yaşlarının başından daha yaşlı görünmüyordu. Kusursuz cildi ve kusursuz moda anlayışı bir ünlüyle tanışıyormuşum gibi hissettirdi. "Merhaba, benim adım Clara Foster" diye kendimi tanıttım elimi uzatırken. Prestijli bir Ivy League üniversitesinden mezun oldum ve şu anda memurluk sınavlarına hazırlanıyorum. Kadın, Olivia Harrington, elimi sıcak bir şekilde sıktı, gözleri onaylayarak parlıyordu. "Gençsiniz, güzelsiniz ve başarılısınız. Harika." Hoş sohbetin ardından beni içeri davet etti. Gösterişli oturma odasında otururken çay doldurdu, geçmişim, ailem, işim ve hayallerim hakkında sorular sordu. Annemle babam ben küçükken boşandılar ve ikisi de benimle iletişimde kalmadı. O zamandan beri kendi başımayım diye açıkladım. İşim ise moda tasarımcılığı ve yıllık yaklaşık yüz bin dolar kazanıyorum. Emily düşünceli bir şekilde başını salladı, ifadesi okunması zordu. Daha fazla üstelemedi ve kısa süre sonra beni yukarıya doğru takip etmemi işaret etti. "Şimdi uyuyan prensimle mi tanışacağız?" diye hafifçe takıldım. Yumuşakça gülümsedi. "Evet oğlum, aynı zamanda benim değerli uyuyan prensim." Üçüncü kata çıktık ve bir yatak odasına girdik. Pek bir şey beklemiyordum. Kendimi tamamen ticari bir ilişkiye hazırlamıştım. Romantizme ya da şefkate ihtiyacım yoktu. Tek ihtiyacım anlaşmayı güvence altına almak ve üzerime düşeni yapmaktı. Ama onu gördüğüm an nefesim kesildi. Huzur içinde yatakta yatıyordu. Uzun kirpikleri yanaklarına narin gölgeler düşürüyordu. Hatları o kadar zarifti ki sanki usta bir heykeltıraşın eseri gibiydi. Yakışıklılığı odadaki loş ışıkta bile tüm ihtişamıyla kendini belli ediyordu. Boyun kemiklerinin keskin çizgileri gömleğinin altından belli oluyor, neredeyse uhrevi bir zarafet yayıyordu. Kalbim bir anlığına tekledi ve zihnim hızla çalışmaya başladı. Bu, bu benim prensim. İlk defa hırstan ya da açgözlülükten daha fazlasını hissettim. Bu heyecan mıydı? Çekicilik miydi? Her ne olursa olsun bir şey netleşti. Bu hayal ettiğim kadar basit olmayacaktı.
Uyuyan prensimin bu kadar nefes kesici derecede yakışıklı olmasını asla beklemezdim. Sanki bir dergi kapağından fırlamış gibiydi. Yıllarca erkeklere karşı kayıtsız kalmıştım. Ama şimdi her şey farklı görünüyordu. Belki de dedikodular doğruydu. Görünüşler üzerimizde gerçekten garip bir güce sahipti. Emily, oğlunun başucundaki soğukkanlı kadın Marcus'un elini nazikçe tuttu. Bana bakarken hafifçe okşadı. Sesi sakindi ama gözleri derin bir hüzünle doluydu. Clara, bu benim oğlum Marcus. Babası o küçük bir çocukken vefat etti. Onun güçlü ve sağlıklı büyümesi için dua ettim ama kaderin başka planları varmış. Sesi titredi ve Marcus'un hareketsiz bedenine bakarken gözleri yaşlarla doldu. Üzerime bir sempati dalgası yayıldı. Her ne kadar bencil nedenlerle burada olsam da bu ailenin trajedisinin ağırlığını hissetmemek imkansızdı. Belki bir mucize olur ve Marcus uyanır dedim. Bir umut ışığı sunmaya çalışarak. Başını salladı, dudakları titriyordu. O kadar uzun zamandır tedavi görüyor ki doktorlar durumunun kalıcı olduğunu doğruladı. Sesi çatladı ve yeni gözyaşları akmak üzereydi. Doğru kelimeleri bulamadığım için sessiz kalmayı tercih ettim. Bir süre sonra Emily kendini toparladı ve beni aşağıya geri götürdü. Clara, eğer istersen şimdi taşınabilirsin. Altı ay burada kal ve fikrini değiştirmezsen evlilik hakkında konuşabiliriz. Gözlerimi kırpıştırdım. Şaşırmıştım. Şimdi mi taşınayım? Evet, Silver Lake'teki taahhütlerim çok uzun zamandır gecikti ve yakında ayrılmam gerekiyor. Personel yerleşmene yardımcı olacaktır. Burayı kendi evin gibi gör, dedi güven verici bir gülümsemeyle. Etrafımdaki gösterişli malikaneye baktım. Buraya taşınmak bir rüyaya adım atmak gibiydi. Burası lüks ve konfor yayıyordu. Tamam, diye onaylayarak başımı salladım. Bana olan güveni beklenmedikti ama bu fırsatı boşa harcayacak değildim. Emily sıcak bir şekilde gülümsedi. Güzel, finansal nedenlerle burada olduğunuza göre tam bir geçmiş araştırması yapmam gerekecek. Bu sizin için sorun değil, değil mi? Ne kadar açık sözlü bir kadın. Elbette, diye tereddüt etmeden cevap verdim. Elimizi sıkıca sıktı. Dürüstsünüz Clara ve bu yönünüzü seviyorum. Son iki yıldır birçok potansiyel gelinle tanıştım ama hiçbiri doğru gelmedi. Siz samimi görünen ilk kişisiniz. Sözleri beni hazırlıksız yakaladı. Samimi mi, ben mi? Yine de kibar bir gülümseme takındım ve başımı salladım. Her şeyi size bırakıyorum. Sadece Marcus'a eşlik edin, onunla konuşun ve gerisini personele bırakın. Nafakanızı her ay havale edeceğim, diye ekledi. Coşkuyla başımı sallamaktan kendimi alamadım. O gün Emily Silver Lake'e doğru yola çıktı ve ben de sadece birkaç çantayla resmen malikaneye yerleştim. Uşak ve hizmetçiler gerçekten de oradaydı. Ancak bu kadar iyi bakımlı bir evde yapacak pek işleri yoktu. Çoğu zaman boş boş dolaşıyorlar. Beni kendi halime bırakıyorlardı. Marcus'un yanındaki odayı seçtim. Geniş pencerelerinden bahçeye bakan aydınlık ve havadar bir odaydı. Dinlenmek veya ders çalışmak için mükemmel bir yerdi. Eşyalarımı yerleştirdikten sonra Marcus'u ziyaret etmeye karar verdim. Odasına girdiğimde daha önceki kadar huzurlu görünüyordu. Yumuşak ışıkta yakışıklı hatları daha da çarpıcı görünüyordu. Ne yazık, diye mırıldandım kendi kendime. Senin gibi bir prens bu durumda kalmamalı. Yatağının yanına oturarak küçük bir gülümsemeyle kendimi tanıttım.
Merhaba, Bay Marcus. Tanıştığıma memnun oldum. Ben Clara Foster, müstakbel eşiniz. Bugünden itibaren sizinle ben ilgileneceğim. Beklendiği gibi cevap vermedi. Daha sonra odama döndüm ve dizüstü bilgisayarımı çıkardım. Merak beni ele geçirmişti ve bitkisel hayatı araştırmaya başladım. Hastaların minimal bilince sahip olduğu, bazılarının bilinçaltında gözlerini açabildiği ancak farkında olmadığı ve son olarak da hiçbir bilincin kalmadığı kalıcı bitkisel hayat olmak üzere üç tür olduğunu öğrendim. Ne yazık ki Marcus üçüncü kategoriye giriyordu. İyileşme şanslarını da araştırdım. Mucizevi iyileşme vakaları olmasına rağmen bunlar inanılmaz derecede nadirdi. En iyi ihtimalle milyonda bir. Uyarım ve masaj gibi teknikler hafif bir iyileşme sağlayabilirdi ama olasılıklar neredeyse yok denecek kadar azdı. Bir iç çekerek dizüstü bilgisayarımı kapattım. Milyonda bir şans, hiç şans olmaması kadar iyiydi. Hafif bir öksürük beni irkiltti. Düşüncelerimden sıyırdı. Öksürük beni şaşırtmıştı ama bunu bir tesadüf olarak düşündüm. Belki de personelden biri geçiyordu ve ben sadece aşırı tepki vermiştim. Yine de huzursuzluk içimde kalmıştı. Ertesi gün erken uyandım ve Marcus'u tekrar ziyaret etmeye karar verdim. Odası her zamanki gibi sessizdi ve o da aynı sakin ifadeyle hareketsiz yatıyordu. Yanına oturdum, uzun bir süre yüzünü inceledim. Bu kadar inanılmaz derecede güzel birinin bilinci olmayan bir bedende hapsolduğuna inanmak zordu. Tereddütle elini tuttum ve usulca konuştum. Beni duyamadığını biliyorum ama umarım bir şekilde burada olduğumu hissedebilirsin. Parmaklarımı alnında gezdirdim. Refleksif bir jesti ve cildinin pürüzsüzlüğü beni etkiledi. Bunu hak etmiyorsun diye mırıldandım. Ona değil de kendime daha çok. Bencil nedenlerle burada olduğumu biliyorum. Bunu para için yapıyorum ama belki, belki bir şekilde bu hiçbir şeyden iyidir. Belki de derinlerde bir yerlerde birinin senin için burada olduğunu biliyorsundur. Sonraki günlerde rutinlerim Marcus'un etrafında dönmeye başladı. Sabahları onu ziyaret eder, sıradan şeyler hakkında konuşur ve evde bulabildiğim herhangi bir kitaptan yüksek sesle okurdum. Öğleden sonraları kendime zaman ayırır, bahçelerde dolaşır veya ders çalışmaya çalışırdım. Ancak düşüncelerim genellikle dağılırdı. Akşamları yatmadan önce kısa bir iyi geceler sohbeti için odasına uğrardım. Bir akşam veda ederken garip bir şey fark ettim. Eli normalden daha sıcaktı. Hafifti ama dikkatimi çekmişti. Kendi kendime bunun bir şey olmadığını, sadece hayal gücüm olduğunu söyledim. Ancak o gece onu rüyamda gördüm. Rüyada Marcus gözlerini açtı ve bana gülümsedi. Gülümsemesi sıcaktı, neredeyse parlaktı ve dudakları hareket etse de ne dediğini anlayamıyordum. Ani bir hareketle uyandım. Kalbim hızla çarpıyordu ve tekrar uykuya dalmakta zorlandım. Sonraki günlerde küçük ayrıntılar beni rahatsız etmeye başladı. Hizmetçilerden biri Marcus'un odasından gece bir ses duyduğunu söyledi. Ancak ben bunu onun hayal gücü olarak düşündüm. Yine de bir şeyler değişiyor gibiydi. Onda mı bende mi emin değildim.
Ona karşı açıklanamaz bir bağlantı hissetmeye başladım. Sanki hiç beklemediğim bir şekilde hayatımın bir parçası oluyormuş gibi. Sonra bir sabah elini tutmuş ona kitap okurken onu hissettim. Hafif bir hareket. O kadar hafifti ki neredeyse kendimden şüphe ettim ama eli inkar edilemez bir şekilde benimkine tepki vermişti. Nefesim kesildi ve uyanıklığının başka herhangi bir işaretini arayarak ona baktım. Yüzü her zamanki gibi hareketsiz kaldı ama hissettiğim şeyi aklımdan çıkaramıyordum. "Marcus, beni duyabiliyor musun?" diye fısıldadım. Sesim titriyordu. Elbette cevap gelmedi ama kalbim göğsümde gümbür gümbür atıyordu. Yaşadıklarımı onu muayene etmeye gelen aile doktoruna bildirdim. Teşhis aynı kaldı. Kalıcı bitkisel hayat. Ancak doktor onunla etkileşimi sürdürmemi teşvik etti. İyileşme şansları az olsa bile uyarım sağlamakta bir sakınca yoktur. Etkileşim faydalıdır, dedi klinik bir tonda. Konuşmadan hayal kırıklığına uğramış ama her zamankinden daha kararlı ayrıldım. Eğer bir şeyler değişiyorsa bunu anlamam gerekiyordu. Bir akşam bahçede yürürken hayatımı ve beni buraya getiren seçimleri düşünüyordum. Marcus'un odasından bir ses duydum. Bu sefer bir öksürük değil, yumuşak bir iniltiye benziyordu. Kalbim hızla çarparken yukarı koştum. Girdiğimde onu bıraktığım gibiydi. Hareketsiz ve huzurlu. Ancak odadaki atmosfer daha ağırdı. Neredeyse yüklüydü. İşte o zaman balkon kapısının açık olduğunu ve perdelerin rüzgarda dalgalandığını fark ettim. Kapıyı kapattım ama bir şeyler olduğunu hissetmekten kurtulamadım. Ev personelinin davranışlarında da değişiklikler fark etmeye başladım. Genellikle sakin ve soğukkanlı olan uşak gergin görünüyordu. Hizmetçiler kendi aralarında fısıldaşıyor, ben yaklaştığımda aniden susuyorlardı. Doğrudan onlara bir sorun olup olmadığını sordum ama her şeyin yolunda olduğunu söylediler. Bir gece garip bir hisle uyandım ve Marcus'u kontrol etmeye karar verdim. Odasına girdiğimde neredeyse tökezleyecektim. Bir şeyler yanlıştı. Yatak hafifçe farklı görünüyordu, sanki biri onu ayarlamış gibi. Havada hafif bir koku asılıydı. Parfüm gibiydi, o gün hiçbir koku sürmediğim halde. Bir açıklama arayarak odayı tararken nabzım hızlandı. Hayal görüyor olmalıyım diye mırıldandım kendi kendime, hızla ayrılırken. Ama o his beni terk etmedi. Günden güne güçlendi. Sanki evdeki herkesin bildiği bir şey vardı. Benim saklandığım bir şey. O evde bir şeyler olduğundan emindim. Kimsenin bilmemi istemediği bir şeyler. Personelin söylediklerinden daha fazlasını bildiği hissi beni günden güne tüketiyordu. Marcus'la olan ilişkim başlangıçta kişisel çıkar üzerine kurulu olsa da açıklayamadığım bir şeye dönüşmüştü. O hareketsiz bir şekilde oradaydı ama varlığı o kadar güçlüydü ki görmezden gelmek imkansızdı. O gece evdeki herkesin uyumasını bekledim. Mutlak sessizlik her sesi gök gürültüsü gibi hissettiriyordu ama ben kararlıydım. Perdeden sızan ay ışığıyla aydınlanan Marcus'un odasına süzüldüm. Her zamanki gibiydi ama odadaki atmosferde yalnız olmadığımı hissettiren bir şeyler vardı. Yatağına yaklaştım ve ilk defa etrafındaki ayrıntıları incelemeye karar verdim. İşte o zaman garip bir şey fark ettim. Başucu sehpasının altına sıkışmış, Neredeyse gözden uzak küçük bir günlük. Dikkatlice onu çıkardım ve odama döndüm. Kalbim hızla çarparken onu açtım ve Emily'nin zarif el yazısıyla dolu sayfalar ortaya çıktı. Günlük gerçeküstü gelen bir hikaye anlatıyordu. Emily, Marcus'un bir araba kazasından sonra bitkisel hayata girdiğini anlatıyordu ama durumu tamamen doğal değildi. Yazdıklarına göre deneysel bir tedavi uygulanmıştı. Onu iyileştirmesi beklenen bir şeydi. Ancak sonuçlar beklenmedikti. Garip olaylardan bahsediyordu. Ara sıra meydana gelen hareketler, sözde yapamayacağı sesler ve hatta Marcus'un bilinci yerinde olduğu ama iletişim kuramadığı izlenimi. Son girişler tüyler ürperticiydi. Marcus iki dünya arasında sıkışmış durumda. Sadece bedeni değil, zihni de savaşıyor. Tamamen burada değil ama tamamen de gitmiş değil. Doktorlar bana inanmıyor ama biliyorum ki geri dönmeye çalışıyor. Günlüğü kapattım, zihnim hızla çalışıyordu. Cevaplara ihtiyacım vardı. Korku ve kararlılığın karışımıyla Marcus'un odasına geri döndüm. Yanına oturup elini tuttum ve usulca konuştum. Marcus, eğer buradaysan, beni duyabiliyorsan bana bir işaret ver. Hiçbir şey olmadı. O da hızla çarpan kalbimin sesi dışında sessiz kaldı. Ama sonra aniden elimin üzerinde hafif bir sıkma hissettim. O kadar hızlıydı ki neredeyse şüphe ettim ama kesinlik şimşek gibi çarptı. İletişim kurmaya çalışıyordu. Sonraki günlerde Marcus'u daha yakından izledim. Onunla daha sık konuştum. Tepki vermesi için onu cesaretlendirdim. Küçük işaretler ortaya çıkmaya başladı. Parmağının hafif bir seyirmesi, en hafif bir iç çekme sesi. Bir şeylerin değiştiğini biliyordum. Personel benim ısrarımı fark etmeye başladı ve daha çekingen davrandı. Sanki saklamak istedikleri bir şeyi ortaya çıkardığımdan korkuyorlarmış gibi. Sonra Emily beklenmedik bir şekilde malikaneye döndü. Beni Marcus'la bu kadar ilgili görünce şaşırmış gibiydi. Günlüğü elimde tutarak onunla yüzleştim ve doğrudan sordum. Ona gerçekten ne oldu? Neden bunu saklıyorsun? Emily tereddüt etti ama sonunda yıkıldı. Anlamazsın. Her şeyi onun için yaptım. Oğlumu daha kötü bir kaderden kurtarmaya çalıştım. Ama şimdi... Şimdi doğru seçimi yapıp yapmadığımı bilmiyorum. Deneysel tedavinin riskli olduğunu ve doktorların Marcus'u yaşamla ölüm arasında sıkışıp bırakabileceği konusunda uyardıklarını itiraf etti. Buna rağmen alternatifin onu bırakmak olması nedeniyle riski kabul etmişti. İtirafı beni sarstı ama aynı zamanda kararlılığımı da pekiştirdi. Marcus'un burada hala bir parçası varsa onu geri getireceğim diye söz verdim. Sonraki aylarda tüm enerjimi Marcus'un iyileşmesine yardım etmeye adadım. Ona kitap okudum, müzik çaldım ve Emily'yi yeni tedavileri değerlendirmek için uzmanlar kiralamaya teşvik ettim. Bu şüphe anlarıyla dolu, yavaş, sinir bozucu bir süreçti ama yavaş yavaş ilerlemenin işaretleri inkar edilemez hale geldi. Bir gün elini tutmuş ona bahçeden bahsederken elimi tekrar sıktı. Bu sefer hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar güçlü bir şekilde. Gözlerimden yaşlar boşalırken fısıldadım, geri dönüyorsun Marcus, biliyorum. İlerleme kademeli ama inkar edilemezdi. Aylarca süren çabanın ardından Marcus ilk defa gözlerini açtı. Anlık bir olaydı ama anlamla doluydu. Bakışları benimkilerle buluştu ve bir anlığına etrafımızdaki her şey durmuş gibi geldi. Konuşmaya çalıştı ama sadece hırıltılı bir ses çıktı. Yine de beni umutla doldurmaya yetti. Emily, oğlunun nihayet bilinç belirtileri göstermesini görünce rahatlamayla ağladı.
Bir zamanlar o kadar sessiz olan malikane yeniden canlanmış bir yer haline geldi. Doktorlar bunu bir mucize olarak nitelendirerek şaşırdılar. Ama ben biliyordum ki bu sadece şans değildi. Bu Marcus'un mücadelesiydi ve bir şekilde kurduğumuz bağdı. Sonunda anladım ki başlangıçtaki motivasyonum ortadan kaybolmuştu. Paranın artık bir önemi yoktu. Ben Marcus için oradaydım. Olduğu kişi için ve önündeki hayatı için. O savaşmaya devam ettikçe yanında kalacağıma söz verdim. Zorunda olduğum için değil, istediğim için. Soğuk bir anlaşma olarak başlayan şey gerçek bir şeye dönüşmüştü. Marcus geri dönüyordu ve biliyordum ki birlikte her şeyle yüzleşebilirdik.